Mısınız? Evet, iyi seyirler dilerim. Buyurun.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar.
Bu ne lan?
Para lazım buna memurlar.
Hayırlı akşamlar.
Aha işte geldi bizim Donald Trump.
Donald Trump.
Üç tane boksör.
Bendir ya.
Size efendim bedava S M S verirler, abırcık kıbırcık selam nıbır kıbır kıbır kıbır.
Aa, çok özür diliyorum, bir saniye. Kutuyu aldıktan sonra ben oradan e, modemin ayna var arkamda. O ayna dengesiz kalmış. Onu bir düzeltmem gerekiyor. Ayağım değdi. Ayağım deyince fark ettim ya. Onu kediler düşürür. Şunu düzeltelim. Bu ayna da kocaman ayna, düşerse felaket doğar yani, öyle söyleyeyim. Geldim. A I videolarını sevmiyorum ya. A I koymayın videolara ne olur.
Ne oluyor amına koyayım?
Sen orospu çocuğu musun?
<laughs> Bu abartı ama siz uyuyabiliyor musunuz her yerde böyle, mesela yolda, uçakta, arabada falan?
Allah Allah. Bir, bir, şey, bir şey daha sor.
Lunar hoş geldin, selamlar.
Hacı sen Tokatlı mısın?
Of ulan yakışıklı adamım baba ya. Ben niye böyle yakışıklı adamım baba ya? Tam kral adamız.
<laughs> Allah.
O sesler yok aslında.
Düdük.
Ananızın amına koyayım üçünüzün de.
Al işte.
Fatih! Ne yapıyorsun lan orospu çocuğu?
Ah be, hiç haberin yok. Eş dost biz gama düşeceğiz. Sen durma koysak içeceğiz.
Sanki oha mı bana mesela direkt gelmedi. Sen tam böyle saki içeceğiz dediği yerde bir anımsattı sanki. Ondan önce mesela bilmiyorum, belki sadece ses duysam benzetirdim. Çok benzetmedim. <laughs> C S oynamak istiyorum. İnternetim bir gelsin de valorant bol bol böyle sabaha kadar Valorant oynamak istiyorum ya.
Oriksiyon zaten motivasyonum var ki benim. İnternet yok altı gün. Yarın gelecek diye umut ediyorum. Arıza vardı. Arızayı bulmuşlar. Şimdi bir herhalde altı günde çözülmesini beklerim.
Abi bir şey diyeceğim.
Ah lan.
Allah Ekber.
<clears throat> Fosil video cidden.
Nerede? Dedi pompala beni hemen yerde. Benim evde yine açıldı perde. Tüm bunları iz.
Aa şey konuşmadık. Enes Batur'un videosuna ne diyorsunuz? Yapılan videosuna. Çok büyük ayıp değil mi ya yapılan? Enes Batur'a. Çok ayıp oğlum. Aynı evde e, <clears throat> aynı evde diyorum. Beraber sohbete girdiğin, aynı mesleği yaptığın, aynı yerden ekmek yediğin insana o video yapılır mı? Charm'ın videosu var ya. Enes Batur hakkında gerçekler diye. Adam kullanıl kullanıl kullanıyor diyorlar. Abicim ne kullanıyorsa kullansın yani. Sonuç olarak bunu e, videoda bahsetmek, bir de videoda bahsederken videoyu izledim diyor ki ailesinin herkesten özellikle sakladığı bir dönem diyor mesela, ama o dönemi net bir şekilde mesela söylüyor. Lan sen zaten biliyorsun ailesi saklamaya çalışmış, hastaneye gittiğini ya, e, insanlar fotoğraflarını çekmiş, o fotoğrafları almışlar. Bunları videoda zaten kendisi söylüyor. Adamın kontenti o değil mi? Abicim kontent de bir yere kadar yani, sonuçta beraber birbirlerine selam vermiş insanlar. İnsanların kötü zamanlarından <clears throat> chat mi gitti? Yo, buradayız. İnsanların kötü zamanlarından, yani bu hastalık çünkü, ya da atıyorum kötü bir alışkanlık olabilir, hastalık olabilir, psikolojik olarak bir rahatsızlık olabilir. Bu tarz şeylerden nem almak çok kötü bir şey. Özellikle de tanıdığım bir insanla. Bak prim falan demiyorum. Primi bir kenara bırakıyorum. Bu tarz düşünen insanlar kötü insanlar. Bunu bu şekilde dile getirip o videoya reklam almak, o videodan ekmek yemek, başka birinin düşüşüyle kendi yükselişini göstermek, bunlar kötülük. Dümdüz kötülük yani bu.
Abi sen o videodan istersen milyon para kazan yani. Allah korusun yarın öbür gün gitse Enes Batur psikolojik probleminden dolayı intihar etse mesela hiç mi kendinde o vebali görmeyeceksin? Ben bunları bunları söyledim birçok insana aktardım diye. Tamam belki çok insan biliyor olabilir. Çok insan bunu e, görmüş olabilir ama görüp de video yapıp da bunu dile getirip evet ben çok önemli bilgili kaynaklardan işte birebir şahıslardan duydum diye özellikle sektörde olan bir insandan bunu duymak çok acı bir şey ya. Gerçekten çok ayıp bir şey. Ne etik değeri olan bir şey, saygısı olmayan bir şey. İsterse yapar tabii ki ama benim şahsi görüşüm yani. İnşallah Enes Batur kendini toparlar. Enes Batur olabilir, onu herhangi başka bir insan olabilir. Ama İnşallah kendini toparlar ve e, bu video yaptığı için pişman olmaz yani. Sakinim canım.
Ha, pardon abi.
Madaraolduk videosunu böldük ama.
Doğru söylüyorsun abi. Ben yandan dedim geçer giderim ya.
Ters yönden geliyor ayrıca.
Doğru söylüyorsun. Hadi kolay gelsin abi. Yapacak bir şey yok.
We have to do something. We have to do it now.
Anneni sikiyorum dağlarda. Oy, oy.
Dert çek canım dert çekerek biter. Al dumandan kuş uçarak gider. Buralardan hiç yol geçmez.
Beyefendi stop stop stop.
Ay çok özür dilerim.
Bir tane fotoğrafınızı çekeceğim.
İstemem ben fotoğraf falan arkadaşım lütfen.
Beyefendi sadece bir tane hatıra için fotoğraf çekeceğiz.
Ben fotoğraf falan istemiyorum arkadaşım lütfen beni burada rahat bırak.
Çok güzel olacak inanın bana.
Nemalanmakmış, nem almak değil.
Havuz çıkıyor mu?
Evet çok güzel manzara fotoğrafı olacak.
Dur o zaman poz vereceğim.
Sen Meteciğim.
üç, iki, bir.
Sana yanlış yaptığımızı farz et. Gözlerim kapkara, içim kasvet. Ben seçtim bu hayatı.
Bayağı güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Abo indirime gelmiş şu çikolatalara bak, aynen Şakir'in de aşağı gibi şuna bak. O neymiş lan? Emi, o ne, onu bunlar o ne,
Ne diyor oğlum?
Amucelli. Ne diyor o?
Bizim hoş geldin.
Top çalma oranını yüzde yüz yirmi sekiz arttıran müthiş bir krampon.
Aa eski topçu. <laughs> Ne diyor oğlum? Aa, Miranda mı lan bu? Sonradan tanıdım.
Canlı yayında olduğunu biliyorsunuz.
Evet.
Kapıyı kilitliyorum müsaadenizle.
Tabii.
Buyurun yardımcı olayım. Merhaba.
Bir şey olursa korkarsan falan.
Açtım sizin için, sorun yok. Buyurun.
Aa, ben bunu izlememiştim. Merak etmiştim.
FIFA yirmi ikim var.
Hı.
Evet. C D'm durumu biraz iyi değil yani.
Hı. Çizik mi? Bunu satmak mı istiyorsunuz?
Evet.
Ha, tamam.
Evet.
Evet.
Satabilir miyim bunu peki size?
Böyle troll yapmaya gerek var mı?
Komik değil miydi?
Çok eğlenceli mi sence?
<laughs> Değil miydi abi?
Arkadaşları seyrediyor mu?
Yo.
Evet. O zaman seni dışarı alalım. Teşekkür ederim. Böyle bir şakalara gerek yok mu? Görüşürüz. Eğlendin mi? Yaşına yakışıyor mu? Yaşına yakışıyor mu?
Bence
Yaşına yakışıyor mu? Görüşürüz. Lütfen rica edeceğim. Biraz saygı.
Ne oldu abi?
Abi tam dövülecek adam. Vallahi.
Tahminleri alalım. Eee... ne, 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 ne. Giresun gelsin ya artık bugün. Atakum ne, Atakum ne? Samsun o. <laughs> Adım İrem, hukuk okuyorum. Bilenler söylediyse engelleyeceğim sizi, banlayacağım. Aa, harbi geliyordu lan. Ha, Hakkari gel. Bak bilenler yazmış.
Alo Nuri Baba. Sinan ne oldu evladım? Yoksa durakta kişi mi oldu? Evet baba, kişi oldu ama durakta değil baba. Seyit'in köyünde kişi.
Bugün ne yiyeceğiz?
Allah. <laughs> Çok kötü.
Ya.
Benim koltuk bir ay sonra. Oğlum biz iyi kurduk koltuğu, rahatta kalsın sen.
What's wrong? Mom. Who's that?
Ay her bir şeyini sikem ya kaçımdı.
Selamlar Barış, hoş geldin. Oğlum ah lan.
Aydın'dan Yılmaz Kuyucu, İzmir Daramcık köyünden selamlar Onur Er. Bence hiç komik değil yani. Hiç komik değil. Şimdi gördüm. Hiç komik değil vallahi.
Oğlum bir şey diyeceğim. Garanti bana icra başlatmış.
Ödemeyeceğim.
Ödemeyeceğim.
Ben de susturmak için ka- kafasını taşla ezdim.
Konuşturuyorlar da öldürmüyorlar.
Adalet istiyorum, adalet. on beş yaşındaki çocuğu kirletip öldüren sapı affeden değil, ondan adalet istiyorum.
Adalet orada değil. Burada. O sapığı burada istiyorum lan. Benim koğuşuma gelecek. Anlaşıldı mı? Bu millet çok bozuldu. Ama o kadar da değil. Her şeye eyvallah. Hırlıya eyvallah. Hırsıza eyvallah. Dolandırıcıya eyvallah. Kan emiciye eyvallah. Ama namussuza dur.
Kurtlar Vadisi Beyza.
Ben
Yediniz mi suratınıza o topu ıslak ıslak? Ben suratıma değil ama üstüme çok yemişliğim var yani. <clears throat> Kafama, koluma, özellikle buralarıma, bacaklarıma, pantolona sen niye yedin? Oğlum ben mahallede büyüdüm. <laughs> Bayağı bildiğin mahallede büyüdüm. Top oynaya oynaya büyüdüm.
ömrümü verdim, ömrümü Ali Bey. Ben hapise gittim yattığımda ömrümü verdim ben. Ha, öyle konuşmayla olmaz bu işler.
Ah lan.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen yaşadığını sanıyorsun. Cehennemde yaşıyorsun ve o cehennemde öleceksin.
Hadi, hadi çabuk. Bak orada bir polis var.
Sen de diğerleri gibisin.
Polisi çağıracağım. Polis!
Yıllar geçmiş üstümüzden geç kaldık. İşte sırf bu yüzden güzel günler mazide kalmış. Ben hala rüyada aşkımızın üstü tozlanmış, örtsek bir çarşafla. Güzel günler mazide kalmış.
Dolar bir yedim.
Aşkımızın üstü tozlanmış.
<clears throat> on altı senedir mutlu değiliz ha. on, on beş sene olacak yani. on beş on altı sene. Şefim burada değil herhalde. Otomatik çekmiş aboneliği ama.
Ben yengenize ilk evlenme teklifimi durumum yoktu. Anamın yüzüğüyle ettim. Bu işler böyle şeylere bakan insanlardan uzak durun. Tamam mı? Kim ki böyle şeylere takılıyorsa bilin ki para pul aşığı tiptir. Durumunuz olabilir ama bu yarın öbür günde durumunuz olacağı anlamına gelmez. Hayat bu amına koyayım, milyon dolarlık holdingler batıyor. O yüzden hayatınıza seçeceğiniz insanı buna göre seçin. Bak bunu her zaman size söylüyorum. Ben yengenizle İstanbul'un en iyi restoranlarında da yemek yiyorum. Ama ben yengenizle zamanında sinemaya kaçak sandviç de soktum.
Doğru söylüyor. Sadece maddiyattan ziyade değer bilen insanlar bulmak önemli ya. Sadece sevgili anlamında değil, arkadaş anlamında da. Her zaman her şeyin değerini, paranın değerini, sevginin değerini, bulunduğu yerin değerini bilen insanlar olması lazım. O insanlar zaten genelde olmayanlar yalnız oluyorlar. Doğru demiş.
Habersizce yeni verdi tek kelime
Çok sarhoş oldular. Ben izlemedim bu yayını.
Habersizce yeni verdi.
Değil mi? Belli zaten. <laughs>
Allah seninle hakkı yoktu benim. Beni öyle üzeye çekme artık anımı.
Toskan mı götü dağıttı harbi mi? Ne yaptı? Yaşlanmışlar. Ah lan. Güzel video madaraolduk. Ellere sağlık. Bu arada madara olduğum bir tane podcast kanalı var. Orada şey yapacak. Ee, bir sonraki konuğu benim. Yarın hatta soruları aldı o. Hafta sonu soruları aldık. Yarın onunla beraber cevapları çekeceğim. Onu izleriz. Ben kendim izlemem de siz izlersiniz sonra. Video çıkınca. Dansöze yavşayan mı dersin, durduğu yerden sayıklayan mı dersin, kendi kendine şarkıya girmeye çalışan mı dersin? <laughs> İyi.